Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile hesabı nasıl çalınır onu sizlere göstereceğim. İlk önce Play Store'a girip şu şekilde arkadaşlar Survey Monkey yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Survey yazınca otomatikman çıkıyor. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Ardından indi. Giriş yapıyoruz. Hızlı bir şekilde hesabınızı kurun. Normal posta şifreden. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere geleceksiniz. Ee, bakın burada anket oluştur yazıyor. Tıklıyoruz. Yeni anket diyoruz. Anketinizin adı P U B G ay, heh, P U B G Mobile U C hilesi yazıyorsunuz. Oluştur diyorsunuz. Ardından şuradaki artı butonuna tıklıyorsunuz. Bakın şu. Oraya tıkladık. Buradan arkadaşlar metine tıklıyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar ismi neydi? Ee, ne hatırladım. Buraya email yazıyorsunuz. E-mail ve şöyle yapıp tamam diyorsunuz. Tekrardan artıya tıklayıp tekrardan metin diyorsunuz. Bu sefer şifre diyorsunuz. Tekrardan iki nokta. Bunu da kaydediyorsunuz. Tekrar artıya tıklayıp bu sefer onun altındaki çoktan seçmeliye tıklıyorsunuz. Bakın soru metni. Miktar, miktar yazın, seçiniz deyin. Seçiniz dedik. Hatta iki nokta koymayın. Yanıt seçeneği kaç U C olacak yalandan yani. Mesela atıyorum ilkinden hatta beş bin U C ile başlayalım. beş bin U C. U C dedik. Alttakini arkadaşlar elli bin U C diyelim. Şu şekilde U C. En alttakine de yüz bin U C diyelim arkadaşlar. Şöyle ortasına da bir nokta koyalım. En sona da arkadaşlar U C diyelim. Ee, daha fazla istiyorsanız bu şekilde buradan da girip yapabilirsiniz. Hatta şunları silelim ki gözükmesin. Tamam. Bunu da kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu kadar. Ardından e, ne yapacağız? Bu kadar yani arkadaşlar. Sonradan e, ismi neydi? Logo ekleye tıklayıp eğer ki logo eklemek istiyorsanız arkadaşlar para ödemeniz gerekiyor. Ee, şu şekilde hemen paketleri de gösterelim. yetmiş T L üç kullanıcıdan başlar, yıllık faturalanır. Avantajlı ekip yetmiş T L kullanıcı ve ay yazıyor, ben de anlamadım. Premier ekip e, yüz doksan T L. Enterprise bu ne lan? Bu büyük ihtimal onlara uğraşıyorsunuz. Yani büyük ihtimal e, ücretsiz bir şeydir. Ben de bilmiyorum. Ardından arkadaşlar bu kadar. Şimdi geri geldik. Tamam mı? Bakın şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane e, şey var. Kağıt gibi bir şey.
Tablo, oraya tıkladık. Ve arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Buradan yanıt toplamak için gö- gönder diyorsunuz ya e-posta, Facebook falan. Siz seçin, direkt gönderecek zaten, gördüğünüz gibi oldu. Olunca ee, direkt yanıt olacak. Ardından sonuçta analiz et diyeceksiniz ve aktif olacak siteniz. Ben de kendi e, sitemi açıklamaya bırakıyorum. Yine de yani hatta bırakmayacağım arkadaşlar. Zaten yalan olduğunu biliyorsunuz. Neyse, kanalımız yeni, ilk videomuz. Ee, bu kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Daha iyi kaliteli videolar, daha çok video e, kanala gelecektir. Şimdiden takipte kalın.